Merhaba Çiçekli Evim YouTube kanalımın çok değerli takipçileri. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ben de iyiyim çok şükür. Bu çiçeğimizi merak etmiş arkadaşlar. Son durumunu görmek istediklerini söylediler. Ben de o nedenle Fransa'dan getirdiğimiz kar çiçeğimizi tekrar bir daha çekiyorum sevgili arkadaşlar. Minu da oradan göle bakıyor. Minu. <laughs> Annem. <laughs> Hemen de cevap verir böyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdilik hiçbir yerinde tohum göremedim. Şöyle bakıyorum. Şöyle yakından alayım. Çok güzel bir çiçek. Ben çok çok beğendim. Bir yandan açarken bir yandan solan bir çiçek. Böyle çiçekleri ben çok seviyorum sevgili arkadaşlar. Ben alırken oradaki satıcı öyle söylemişti. Aldığınıza değecek, verdiğiniz paraya değecek demişti. Pek inanmamıştım ama çok güzel. Gerçekten çok çok güzel, bayıldım. Şimdi bu ortadaki çürümüş, kurumuş yaprakları normalde hepsini koparmamız lazım sevgili arkadaşlar. Diğerlerine de zarar vermemesi için. Şimdi artık yavaş yavaş çiçeklerini solma zamanı sevgili arkadaşlar. Şöyle. Gelin tacı gibi değil mi? Ben öbür seferde de öyle demiştim. Gelin tacına benziyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman o kadar güzel ki. Bakın. Hiç durmadan devamlı yukarıya doğru büyüyor sevgili arkadaşlar. Şöyle. Bakın halen bir yandan büyümeye devam ediyor. Açması da devamlı çoğalarak devam ediyor sevgili arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla tohum veren bir çiçeğe benzemiyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Daha tamamen solmadığı için kesin bir şey de söylemiyorum. Hiçbir çiçeği daha tam olarak solmadı. Tohum verir mi, vermez mi? Orasını da kestiremiyorum. Bakalım. Hayırlısı. Şöyle kuruyan dalları, kuruyan yaprakları alın ki diğer yapraklara da zararı olmasın. Artık çok çok çiçekli olduğu için yoruldu çiçeğimiz. O nedenle Yaprakları solmaya başlıyor arkadaşlar. Bakın burasını hiç görmemiştim. Bakın. Buradan bir tane yavru vermiş. Hatta buradan da bir tane yavru vermiş. Bakar mısınız güzelliğine? Çok sevindim ama. Bunu çoğaltmayı çok istiyorum çünkü. Bu çiçeği hiç görmedim ben Türkiye'de. Yani adının da ne olduğunu bilmiyorum. Görmedim daha doğrusu. Ben kendim, beni takip eden arkadaşlar biliyorlardır. Çiçekçiydim. Çiçek dükkanım vardı önceden. Çiçek dükkanımızı kapatmak zorunda kaldık. Kardeşim ilgileniyordu. O da kendi işine dönünce çiçekçi dükkanımızı kapatmak zorunda kaldık. Bakın şuralardan da. Bakın. Gördünüz mü sevgili arkadaşlar? Buralardan da bayağı bir fide vermeye başlamış. Hani çiçekleri kesmeye kıyamıyorum. Eğer kesmiş olsam büyük ihtimal kenarlardan fide verecek. Ama şu güzelliğe de kıyılmaz ki. Daha çok güzeller. Yani kurumadığı için de kesmek istemiyorum. Çok kalıcı bir çiçek sevgili arkadaşlar. Çok beğendim ben bu çiçeği. Yani şöyle. Kırdım. İstemiyorum, istemiyorum derken, yaprakları kırarken bu da kırıldı. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle. Ne kadar güzel değil mi? Kar çiçeği denmesinin sebebi herhalde kar tanelerini andırdığı için ya da bu zamanda çiçek açtığı için mi bilmiyorum. Tam olarak bilmiyorum. Ama ismi de çok güzel. Bana sorsalar ben gelin çiçeği derim. Yani Türkiye'de bu çiçek yoksa bana sorsalar ben gelin çiçeği derdim. Yani çok güzel. Şöyle. Arkadaşlar bu da sukulent cinsi olduğu için uyarıcı bir noktaya değinmek istiyorum. Sukulentlerimizi çok aşırı suladığımız takdirde köklerden çürümeye başlar. Neden diyecek olursanız sukulentler kendi vücudunda zaten su barındırırlar. Kendi vücudundaki suyu kullanarak da büyürler. Çok çok su döktüğünüz takdirde bu çiçeği çabuk öldürürsünüz. Bugün de ben baktım bayağı susuz kalmışmış yazık. Bayağıdır da ilgilenemedim.
Son durumunu da ben size çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yorumların altında birçok arkadaş bana sormuş. Instagram'dan falan tanıdıklar tohum yapıyor mu acaba diye. Tohum yapıp yapmadığını bilmiyorum. Eğer tohum yaparsa söz, zaten çiçeklerin tohumlarını alıyorum, kenara koyuyorum. Birkaç tane arkadaşımıza veririm. O yönden hiç merakınız olmasın. Şunları deneyebiliriz mesela, dikilecek mi? Arkadaşlar dediğim gibi bu çiçeği hiç dikmediğim için, bu çiçeği de hiç görmediğim için ne diyeceğim bilmiyorum. Bakın mesela şimdi şuraya döküldü. Dokundukça bakın. Gördünüz mü? Heh. Bu şekilde dökülen şeyler var. Ama bunlar tohum mu? Yoksa o çiçeklerin üzerindeki şu küçük, şöyle yaklaştırayım. Şu küçük siyah olanlar mı? Onu hiç bilmiyorum. Dediğim gibi eğer çiçeklerini tam olarak şey yaparsa, solmaya yakın, ben size tekrar çekeceğim, göstereceğim. Hani olabilir, belki de olabilir. Neden olabilir? Şöyle baktığımız zaman bakın. Bakın. Şuradaki, bir dakika. Şöyle bakın, şu kökünde tohum olabilir. Ama dediğim gibi daha tamamen solmadığı için hiçbir şey diyemiyorum. Ama tohum olursa çok güzel bir çiçek. Bunu çoğaltmayı çok isterim ben. Sanki birbirlerini o kadar sevdiler ki yanındaki, bakar mısınız? Prenses çamı da ne kadar güzel büyüdü. O gün size gösterdiğimde bu kadar değildi. Çok güzel büyüdü maşallah. Ben çok seviyorum. Mino! Anneyi mi dinliyorsun sen? Kızım. Lino. Yoruldun mu? Yoruldun mu kızım? O da oradan bizi güzelce dinliyor. Şöyle. Bütün sukulent çiçeklerde olduğu gibi sevgili arkadaşlar, toprağının geçirgen olması lazım. Geçirgen olmasına çok çok dikkat etmeniz lazım. Geçirgen olmadığı takdirde bir zaman sonra çiçek yavaş yavaş ölmeye başlar. O nedenle geçirgen olmasına dikkat edelim sevgili arkadaşlar. <clears throat> Aslında şu çiçek büyüdükten sonra bunun altında da varmış. Ne kadar güzel. Bakın bakın, şimdiden 3 tane fidemiz, 4 tane fidemiz var hatta. Bakın çok güzel, bayıldım ben bu çiçeğe. İşte bir tane daha kırdık. Sakınan göze çöp batarmış ya. Onun için neyse, bunları fidelemeye çalışacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, hiç fidelemediğim için acaba olur mu olmaz mı, tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Birkaç tanesini direkt toprağın içerisine dikeceğim. Ben her zaman böyle yapıyorum sevgili arkadaşlar. Birkaç tanesini direkt toprağın içine dikeceğim. Ondan sonra diğerini de şişenin içerisine koyacağım. Kenarını macunla ya da hamurla iyice şey yaptıktan sonra hava almayacak şekilde. Ama bunlar da dikkat edin sevgili arkadaşlar. Şişenin içerisinde mesela hamurun sıkışması sonucu da ölebilir. Yani dikkatli bir şekilde mümkün olduğu kadar hava almayan bir şeyin içerisine koyun ve köklendirmeye çalışın arkadaşlar. Bilmiyorum, ben deneyeceğim. O şekilde yapabilirsem size de bilgi vereceğim. Ama şimdilik çiçeklerimin içerisinde en güzel, en favorim bu ve şimdi bir tane daha çiçeğim var. Medina'yı da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Bunlar benim buradaki evimdeki çiçeklerim. Orkidelerden de birazcık ben size bahsedeceğim arkadaşlar. Bunlar, bu iki tanesi jumbo orkide. Yani öbürlerinden daha büyük. Hem yaprak olarak hem de çiçek olarak daha büyük. Şimdi bakın, bu da benim güzel kızım Medinellam. Medine gülü. Beni takip edenler eğer takip ettilerse biliyorlardır. Takip edenler 7 ay öncesinden aldığımız bu çiçek halen dalında duruyor sevgili arkadaşlar. Yok böyle bir güzellik. 7 ay dalında duran başka bir çiçek yok. Bunun da ayrıca yarın çekimini yapalım. Ondan sonra şey yapalım. Tekrar çiçeğimize dönelim. Şöyle.
Şöyle göstermek istiyorum size. Solduktan sonra da ben size çekim yapacağım arkadaşlar. Ne kadar solduğunu, tohum olup olmadığını, neresinden keseceğimizi bütün ayrıntılarıyla ben size göstereceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal arkadaşlar belki de çiçek fide vermek için yapraklarını solduruyor da olabilir. Bazı sukulentler bu şekilde büyüyor, bu şekilde çoğalıyor. Büyük ihtimal bu da herhalde böyle kendi yapraklarını solduracak. Çünkü arkada da var bakın arkadaşlar. Bakın burada da var. Şöyle. Bakın. Ay çok tatlı bunlar ya. Yani çiçekler solduktan sonra çiçek dalını keseceğiz. O nedenle de herhalde alttan fide veriyor olabilir. Böyle düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Sevgili arkadaşlar, bu çiçek hakkında ya da başka bir çiçek hakkında ya da kedim Lino hakkında sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlar bölümünden bana sorabilirsiniz ya da Instagram adresim Çiçekli Evim, aynen burada olduğu gibi Çiçekli Evim'den de bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz ya da eklemek istediğiniz bir şey varsa seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Ya da bu çiçek hakkında siz belki de benden daha fazla bilgilisinizdir. Bizimle paylaşırsanız yine çok çok sevinirim. Buraya kadar izleyip de eğer bize abone değilseniz, sizlerden rica etsem bize abone olup zili açıp üye olup yorumlar bölümüne de düşüncelerinizi yazarsanız çok çok memnun olurum. Bizlere destek verdiğiniz için, bizleri yalnız bırakmadığınız için ben hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şöyle. Lino. <laughs> Bu da benim güzel kedim Lino.
Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bol çiçekli günler diliyorum sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.